Sonunda devrim gerçekleşiyor. Aylık maliyetleri asgari ücretin çok daha altında robot işçiler çalışmaya başlıyor. Yani insansı robotlar. Bunun adı Neo. Yerleri süpürüyor, bulaşıkları yıkıyor, salı günleri çiçekleri suluyor, salon dağınıksa salonu topluyor, çöpünüzü çöplere atıyor. Üstelik şu an ön sipariş verilebiliyor. Ben de bir tane ön sipariş verdim. Çünkü şu an için dünyada beni insansız robotlardan daha çok heyecanlandıran ikinci şey yok arkadaşlar. Eğer kiralamak isterseniz beş yüz dolar, eğer satın almak isterseniz yirmi bin dolar. Peki pahalı mı? Eğer ev işlerinde çalıştıracaksanız şu an için pahalı gözüküyor. Fakat bunlar yakında vasıfsız bütün işleri ele geçirecekler. İşveren şöyle düşünecek: bir personelin iki yıllık maliyetini bir robot satın alıyorsunuz. yedi yirmi dört çalıştırabiliyorlar. S G K yok, iş kazası riski yok, izin derdi yok. İşverenler için şu an çok cazip gözüküyor. Peki işsizlik ne olacak? Bence bu yapay zeka içerik üreticileri dahi işsiz bırakacak. İşte burada devreye giren bir cevap var. U B I, yani Universal Basic Income, herkese evrensel bir asgari ücret verilecek o ayki ihtiyaçlarınızı karşılayacağınız kadar. Çünkü onlar tüketmenizi istiyorlar. Neyse, işin duygusal tarafına geri dönelim. Tanıtım videosunu soluksuz dedim. on dakikalık bir videoydu ve dikkatimi çeken iki şey oldu. Bunlardan ilki, bu robot dışı plastik veya metalle kaplı değil. Hani babaannelerin örme yelekleri, kazakları olur ya, öyle pamuksu bir iplikle örme bir kıyafet giyiyor. İkincisi ise tanıtım filmindeki kullanılan kameranın lensi sürekli retro çekimler yapmış. Sanki şu mesajı veriyor: Ben yeni değilim, eskiden beri vardım. Ben yapay değilim, doğalım. Tabii ki robotlar için beni en çok Elon Musk heyecanlandırıyor. Çünkü Optimus çok daha yetenekleri olan bir robot. Aynı maliyetlerle bekleniyor fakat hala ön satışa açılmadı. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bu insansı robotlar insanlığı işsizliğe mi sürükleyecek, yoksa bizim işlerimize yardımcı olacak, korkacak bir şey olmayan faydalı bir girişim mi?